Bir zamanlar küçük bir hayal vardı. Bilimin, sanatın, iletişimin bir araya geldiği bir köprü kurma hayali. Ve o hayal BAİBÜİLEFİG adıyla gerçeğe dönüştü. O günden bu yana yıllar geçti. Her yıl yüzü aşkın akademisyen yalnızca iletişim değil, mühendislikten edebiyata, sosyolojiden psikolojiye, tıptan tasarıma kadar farklı disiplinlerin sesi oldu bu çatı altında. iki bin yirmi üç yılında dijital dönüşümle başladık. Daha sonraki yıllarda yapay zeka ve hipermedya ile yeni ufuklara açıldık. Ve şimdi alfabeden algoritmaya küresel iletişimde yeni ufuklar temasıyla iki bin yirmi altıda yeniden bir araya geliyoruz. Arama motoruna Bolu Uluslararası Sempozyum yazın ve ilk sırada logomuzu göreceksiniz. Web sayfamızdan özet bildiriyi tıklayın, dakikalar içerisinde özetinizi gönderin. Bekliyoruz. Bolu'dan, doğanın başkentinden, Cennet Bahçesi kampüsümüzden küresele doğru. Mayıs iki bin yirmi altıda Bolu'da hep beraber. Bilimle kalın, sağlıkla kalın.